Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Bugünün mesajıyla yine karşınızdayım. Bakalım bugün size neler varmış hep birlikte bakacağız. Haftanın ilk gününden bir hafta boyunca inşallah güzel şeyler olur. Hepiniz için harika bir hafta olur diyorum. Ve hemen kartlarımı seçiyorum. Hadi bakalım size bugün ne varmış? Hep birlikte bakıyoruz. Bugünün mesajı neymiş? Siz odaklanabilirsiniz ben seçerken. Evet arkadaşlar, bakalım bugün bize ne mesajlar var. Hep birlikte bakalım. Bizi bekleyen neler varmış bugün. Odaklanamayanlar odaklanabilir. Odaklanmakta zorluk çekiyoruz Naz Hanım diyenler var. Onlar şimdiden ben seçerken odaklanmaya çalışsınlar. Küçük mesajlarımdan da alayım bu sabah. Evet. Aşk kartlarımızı da çektik mi? Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar. Sanıyorum ki herkes görüyor. Aynen. Hemen koyalım bakalım arabalarımızı. Herkes seçsin bakalım arabasını. Ben hemen başlıyorum yorumlara. Mavi arabayla başlıyorum. Her zamanki gibi. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım.
Şimdi mavi arabayı seçenlerde bugün yine aşk kartımız güven sorununu aş dedi bize. Mavi arabada ikili ilişkilerinizde bir güven sorunu yaşadığınızı söyledi. Bu güven sorununu aşmanız gerekiyor dedi. Tekrardan güvenini kaybetmiş olanlar varsa aklındaki kişiye tekrardan güvenini kazanmalı. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın mesajı geldi size. Eğer ki sorunlar yaşıyorsanız mavi arabada ilişkilerinizde bu tamamen güvensizliğinizden kaynaklanan bir durum olduğunu söyledi ve lütfen bu güven sorununu aş dedi size bugün. Ve ikilem karşıtı şehvet ve tutku dedi. Şehvet ve tutkuda biraz karmaşa yaşanabilir. Cinsellikle ilgili durumlarda karmaşanın içinde olabilirsiniz veya aklınızın almadığı bazı durumlar söz konusu olabilir. Anlayamadığınız bir durumlar. Hani bu bazılarınız için karşı taraf sizi sadece cinsellik anlamında mı istiyor acaba, bir duygusu, bir sevgisi yok mu gibi düşünenleriniz olabilir kolektifte. Ama bu güven sorununu aşmalısınız. Güvensizlikten dolayı sıkıntı yaşadığınızı söyledi kartlarınız. Ama bu aklınızdaki kişi kimse sizin ikiz alev çift ruh olma ihtimaliniz çok yüksek dedi. İkiz alev çift ruh kartı verdi bana. Çok mutlu, huzurlu bir birliktelikten, büyük tutkulu bir aşktan bahsediyor. Aslında sizlerin de kolektifte birçoğunuz bu durumda olma ihtimaliniz var dedi. Kadersel bir bağınız olabilir aklınızdaki kişiyle dedi. Belki bazılarınız farkındasınız ikiz alev çift ruh diğer yarınız olduğunun. Belki farkında değilsiniz bazılarınız da. Ama o sizin diğer yarınız olma ihtimali çok yüksek dedi kartlar. Melek mesajını dedi. Acele etme dedi. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanda gerçekleşmekte dedi sizin için. Aceleci davranmayın dedi. Her şey hemen olsun istemeyin. Evrende her şeyin vakti ve zamanı vardır. Ve bu zamanı gelmeden yerine gelmez. Onlar olmaz dedi melek mesajı. Siz de bunu hızlandırmaya çalışmayın. Oluruna ve sabırla bekleyin. O şekilde bırakın dedi. Küçük mesajınız, beklentileriniz karşılıksız değil dedi. Bakın, karşı taraftan beklediğiniz bir durum varsa karşılıksız değil dedi. Burada bir karmaşa yaşamış olabilirsiniz dedik ya. Burada da cevap verdi. Karşı tarafta sizinle aynı düşüncede, beklentileriniz boş değil mesajı geldi. Evet, mavi araba hepinize ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Güzeldi. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım.
Sarı arabayı seçenler. Sizde bir yol karışıklığı, pusula kartı geldi. Karmaşadan çıkış diyor. Yani bir yolunuzu kaybetmiş bir durum söz konusu olabilir sizler için. Ne tarafa gideceğinize karar veremiyor olan kişiler olabilir kolektifte sarı arabayı seçenler. Yani pusula ile yolunu şaşırmış, yolunu kaybetmiş kişiler. Bunlar ne yapacağını bilmeyenler. Siz de aynen bu durumda olabilirsiniz ama artık diyor ki pusula kartı karmaşadan çıkış diyor. Eğer ki böyle bir durumun içindeyseniz artık sonlanacakmış ve tekrardan düzgün bir yola girme ihtimaliniz varmış. Ay kartı bana bilinçaltındaki korkularınızı belirtti. Bilinçaltınızda çalıştırdığınız korkulardan dolayı önünüzün açılamadığını, aslında bu korkuları çalıştırmamanız gerektiğinden bahsetti. Nedir bu korkular? Bilinçaltınızda korku, endişe, olumsuz düşünce. Yani bu korku ve endişe çalıştırdığınızda zaten tamamen yolunuzu kapatıyorsunuz arkadaşlar ve olacak olan her şeye de engel olmuş oluyorsunuz. Lütfen bu bilinçaltı korkularınızdan kurtulmaya çalışın. Sizin için faydalı olacak mesajı geldi sarı araba bugün. Melek mesajınız ne oldu peki bugün sizin? Baş rahibe dedi. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin dedi. Bakın taç çakrası ve baş rahibe burada der ki sarı arabayı seçenlerin de spiritüel alanda geliştiğinden bahsediyor. Hislerinin çok kuvvetli olduğundan bahsediyor. Birilerine ışık olabilirsiniz, yol olabilirsiniz. Bu güç sizde var dedi. Bir sarı arabada bazılarınız spiritüel alanda çok gelişmiş olabilir arkadaşlar. Hissiyat açısından da bunun mesajını verdi bize. Küçük mesajımız dedi ki karar vermeniz gerek. Evet, bir karar vermeniz gerektiğinden bahsetti. Belki de şu korkularınızı ve endişelerinizi bırakmak için bir karar vermeniz gerekiyor olabilir. İlişkinizle ilgili önemli bir karardan bahsetti. Ama bu karar neyle ilgili bir nişanlanma geldi. Belki de size gelecek olan aklınızdaki kişiyle ilgili bir teklif. Nişanlanma veya evlenme teklifi gibi bir durum. Bununla ilgili şu kararı çalıştırmanız gerekiyor olabilir kararsız olanlar için. Belki bu teklif geldikten sonra biraz düşünmeniz gerekecek. Hemen karar verme durumunuz söz konusu olmayabilir. Bu karar da şu karta gelmiş olabilir arkadaşlar, nişanlama kartına. Evet, çok güzeldi sarı araba. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Evet, pembe arabaya geldik. Bakalım pembe arabanın bugünkü mesajı neymiş? Hep beraber bakalım.
<laughs> Şimdi pembe arabayı seçenler bir durumla ilgili ketumluk çalıştırdığınızı söyledi. Bu ikili ilişkilerinizde olma ihtimali çok yüksek. Burada bir eril enerji verdi. Çünkü bana ikili ilişkilerinizde ketumluk biraz çalıştırıyorsunuz. Sorumluluğum var benim gibi tabularınızı kıramadığınız bir durum söz konusu. Yani karşı tarafa biraz böyle ketum davranıyor olabilirsiniz. Sevginizde veya ilginizde yoksulluk yaşatıyor veya tam net göstermiyor olabilirsiniz. Karşınızdakine ya da karşınızdaki size bunu yapıyor olabilir. Hangine uyumlanıyorsanız arkadaşlar pembe araba ketum birinden bahsetti, sorumluluk dedi. Ketum ve sorumluluklar. Kozalak yani biraz böyle kapalı ve karmaşık birinden bahseder. Aklınızdaki kişi öyle biri olabilir. Çok güzel bir eril enerji verdi. Aklınızdaki kişi, eğer ki şu an beni dinleyenler buradakiler eril enerji ise bunu dişil olarak alsınlar. Aklınızdaki kişi size tamamen aşık biri dedi ve elinde bir gül tutan erkek her şeyiyle sizi tam anlamıyla kalben hisseden ve kalben seven birinden bahsetti. Belki de şu ketumluğu ona karşı çalıştırıyorsunuz siz de. Melek mesajınız iştar geldi. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Sınırlar dedi. Yani sınırlarınızı belirlemeniz gerektiğini söyledi. Yeri geldiğinde kim olursa olsun ama aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olsun ama arkadaş çevreniz olsun, hayır demeyi bilmelisiniz. Sınırlarınızı çekmeniz gerek dedi. Çok da yerinde bir kart geldi. Evet, belki de bu ketumluk da o yüzden gelmiştir. Sınırlar dedi. Melek mesajınız, hayır demeyi artık öğrenmelisiniz. Karşı taraf üzülecek, kırılacak, incilecek diye kendi sınırlarınızı aşmayın dedi. İçinizden ne geliyorsa yeri geldiğinde müdahale etmeyi de bilmelisiniz diye bir mesaj geldi pembe arabaya. Empati kur dedi. Evet, empati kurun. Aklınızdaki kişiyle empati kurmaya çalışın veya sıkıntı yaşadığınız dostlarınız, aileniz, herhangi bir kişi varsa sevginizi pekiştirmek için veya bu güzel duygularınızı ona iletmek için empati kurun. Hayatınızda empatiyle düzeltebilir misiniz bazı şeyleri? Bunun uyarısını verdi aslında size bugünkü aşk mesajınız. Empati kurmaya çalışın arkadaşlar. Küçük mesajımız ne oldu? Maddi durumunuzun iyileşmesi zaman alabilir. Hedeflerinizden vazgeçmeyin dedi. Bakın, bir hedef koyduysanız maddiyatla ilgili kendinize bunlardan vazgeçmeyin dedi. Biraz zaman alabilir ama olacak, gerçekleşecek dedi. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz bu mesajınızı. Belki de maddiyatla ilgili bir farklı bir iş düşünüyorsunuz, aklınızda var veya belki de başladınız maddiyatla ilgili farklı bir işe.
Giriş yapmaya, haber bekliyorsunuz belki birilerinden. Bunun için belki açtınız, yeni bir iş yeri açtınız, bir şey açtınız. Ama bunun için biraz acele etmemeniz gerekiyormuş. Pembe araba biraz zaman alabilirmiş maddi durumunuzun iyileşmesi ama sonu hedeflerinizden vazgeçmediğiniz sürece başarılı olacaksınız mesajı geldi aslında pembe arabaya da. Evet, pembe araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Bugünkü günlük mesajlarımız bunlardı. Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Herkese mutlu, huzurlu, mucizelerle dolu bir gün diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.